Eyvallah, teşekkür ederim. E, 6 ay önce COVID geçirdim. Şimdi işte sıram geldi ve aşılamayı gerçekleştirdim. E, neler düşünüyorsunuz? Aşılandınız artık daha güvende mi hissediyorsunuz? E, tabii güvenli hissediyorum ama herkesin tabii yine güvendiği kendi elinde sağlaması lazım. Hani bu süreye kadar kendimi koruyabildim ve çevremdekiler elbette. şimdi aşıyla birlikte tabii ki daha da rahatlayacağım. En azından hani yine maskeyi çıkarmasak, yine kendi güvenlik önlemlerimizi alsak da aşı olduğumuz için bir kendimize güven geldi şu anda. <laughs>